Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, bizleri yoktan var eden Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a imanla beraber zatını tanımayı, istikametle bir hayatı yaşamayı bizlere nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere, onların aline, ashabına salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı yaratıp meleklere de Adem Aleyhisselam'a secde edin buyurduğunda Kur'an-ı Kerim'de ayet-i celilede öyle geçiyor. İblis büyüklenip o topraktan yaratıldı, ben ise ateşten deyip kibirlendi, büyüklendi ve asi oldu. Hem Rabbimize hem de meleklere karşı asi oldu. Aynı zamanda Adem Aleyhisselam Allah'ın peygamberiydi. Ona asi oldu. Bu mücadele, iman küfür mücadelesi o günden bugüne devam ediyor. Peygamber Efendimiz'e Rabbimiz vahyedip sen Allah'ın Resulüsün, artık bu hakikati insanlara anlat deyince Peygamber Efendimiz de elhamdülillah ki Rabbimizin rahmetiyle hikmet dolu o vahiy ile inen ayet-i kerimeleri insanlara anlatmaya başlayınca duyanlar şaşkına dönmüş. Hemen o dönemin ileri gelen alimleri, bilginleri, şairleri, Ebu Cehil, Velid bin Muğire, Ebu Leheb, daha nicesi toplanıp demişler ne yapacağız? Bir çare bulalım. Karar vermişler. İşte içimizden belagati iyi olan birisi gitsin, gerçekten bir dinlesin. İnsanların anlattığı gibi mi? Ve merakla Mekke'nin ileri gelenleri de bekliyormuş. Acaba sonuç ne? Diyorlar ki ya ne oldu? O da diyor ki O diyor, onun söyledikleri bir insan sözü değil diyor. Ben diyor bu bölgede, bu çevrede böyle söz duymadım. Biz Araplar diyor belagat sahibiyiz. Ama diyor bu söz diyor bir insan sözü olamaz. Sonra diyor düşündüm diyor. Cinler de böyle bir söz söyleyemez. Gerçekten diyor bu başka bir söz. Diyorlar ki ama böyle biz insanlara bunu söylersek etkilenirler. Giderler Muhammed'e inanırlar. Velid bin Muğire diyor ki o kadar etkilenmesine rağmen küfür öyle bir şey ki sonuçta iblis de biliyordu Rabbimizin büyüklüğünü, yüceliğini ama secde etmedi. Küfür öyle bir şey ki Velid bin Muğire gidiyor, sözlerin hikmetini anlayamasa da farklı bir şey olduğunu Rabbim biraz açıyor, gösteriyor. Ama ona rağmen diyor ki ona sihirbaz deyin. İnsanlara böyle anlatın. Büyücü deyin. Başka türlü insanları bunun etkisinden kurtaramayız diyor. Ve böyle karar alıyorlar. Diyorlar ki tamam, biz insanlara böyle yayacağız. Bu Muhammed büyücüdür, sihirbazdır. O itiraf ettiği bir sürü şeyden sonra, bir sürü sözden sonra aldıkları karar yine küfür, yine inkar. Biliyorlar insan sözü olmadığını, başka bir yerden geldiğini, biz inanana göre Rabbimizin katından Allah'ın vahyi, ama inkar etseler bile sözün farklı olduğunu, hikmetli olduğunu Rabbim az da olsa idrak etmeyi nasip ediyor. Tabi Velid bin Muğire'den sonra ileri gelenlerden bir kişi daha gidiyor. İsmini tam hatırlayamadım. O da etkileniyor. Velhasıl bugüne geldiğimizde Efendimizin anlattıklarıyla beraber Allah'ın sünneti bir değişmiyor. Hadi Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın Rabbimizin vahyiyle verdiği ilmin karşısına bir ilim koyun. Diyoruz biz, yorumlarda yazıyoruz. Özelden de yazıyoruz bazen. Daha bugüne kadar çıkıp da ya biz de şunu çıktık karşınıza bunu koyduk diyen bir tane adam çıkmadı. Bir sürü alim var. Ki bu yazanlar da birilerine dayanarak zaten yorumlara yazıyorlar. Elhamdülillah. Bir tarafından diyoruz ki tamam, madem biz cinlendik. Madem Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a birileri bunu yazdırdı.
O zaman bu istikamet nereden? Böyle soru sorduğumuzda cinlenen insan sonuçta istikamette yaşayamaz. Bir elçi gerçek değilse ona inanan zaten kesinlikle istikametin yanına yanaşamaz. Bu insanlar inkar eden, ya cinlenmiştir diyen insanlar inananların hayatına şahit oluyor. Ben yorumlarda kendi gözümle gördüm. İnanan insanların yakını ve inanan insanların hayatına şahit olan hoca, alim bizzat diyor ki kesinlikle diyor dediğiniz orada yazıyorlar bunlar cinlendi, bunlar işte doğru yaşamıyor, düzgün yaşamıyor. O da şöyle diyor, hayır diyor siz onları tanımıyorsunuz. Ben onları tanıyorum. Sizin dediğiniz gibi değil. Gerçekten diyor inananlar diyor, o insana inananlar dosdoğru yaşıyor diyor. Buna bir sürü kardeşimiz yorumlarda şahit olmuştur. Bu insan da hoca. Sizin dediğiniz gibi değil diyor. İnanan diyor gerçekten istikamet üzere yaşıyor. Dosdoğru yaşıyorlar diyor. Ama bir taraftan diyor ki ama diyor o şahıs diyor belki cinlenmiş olabilir diyor. Bu nasıl bir tezattır? Aynı o gün söylenenleri bugün Rabbim bugünün ileri gelen kendini bir yere koymuş adamlara yaşatıyor ama göremiyorlar. Elhamdülillah ki biz de o gün yaşananlara bugün şahit oluyoruz. Bu yaşananlar da Allah'ın sünneti bir değişmez sözünü elhamdülillah sözüne şahit olmayı bize nasip ediyor. Elhamdülillah bu haller de bizim gönlümüzü dolduruyor. Şükürler olsun. Ama Adem Aleyhisselam'dan bugüne başlayan ve kıyamete kadar devam edecek olan iman ve küfür mücadelesi devam edecek. Çünkü dünyanın döngüsü Rabbim böyle takdir etmiş. Mesela bir arabayı çalıştıracağımız zaman aküye ihtiyacımız var. Öyle bir çizgi var ki hayatın içerisinde öyle bir denge var ki akünün eksi artı kutup başları vardır. Zıttır ikisi de. Mesela artıyı takın, eksiyi takmayın araba çalışmaz. Eksiyi takın, artıyı takmayın gene çalışmaz. İki zıt olanı aynı anda aküye bağlarsanız araba çalışır. Yani hareket eder, enerji ortaya çıkar. İşte iyi kötü, iman küfür, artı eksi, zayıf, kuvvetli, fakir, zengin, siyah, beyaz. Her şey zıttıyla ya Rabbim yaratmış. Bu da Rabbimizin takdiri. Aslında sebepler aleminde döngünün bir nevi enerjinin ortaya çıkabilmesi için, hayatın devam edebilmesi için Kader, ilahi kader, ilahi takdir. Elhamdülillah Rabbim bunun da farkına varabilmeyi bizlere nasip eyledi. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki o döngünün içerisinde bizlere iman tarafında durabilmeyi, elçisine iman edenlerin tarafında durabilmeyi nasip eyledi. Elhamdülillah ki yine de böyle insaf sahiplerine inşallah, yani bu kadar bile insaf sahibi olan insanlara da inşallah Rabbim bir gün iman edebilmeyi nasip eder. Çünkü Velid bin Muğire, Halid bin Velid'in babası inanmasa da yıllar sonra evladı Halid bin Velid Allah'ın kılıcı, Allah'ın aslanı oldu. Elhamdülillah. Rabbimiz onlara imanı nasip etti. Ebu Cehil inanmadı ama İkrime, oğlu İkrime inananlardan oldu elhamdülillah. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim inşallah insaf sahiplerine de iman edebilmeyi nasip eylesin. Elhamdülillah bizlere de imanla yaşayıp Rabbimizin huzuruna imanla varabilmeyi nasip eylesin. Rabbim eksiklerimizi, kusurlarımızı affeylesin. Elhamdülillah.
Rabbimizi tanıyıp anlamaya vesile. Varlığında birliği fark etmeye vesile. Küfür denen zilleti terk etmeye vesile. Muhammed Mehdi aleyhisselam. Sebeplerden kurtulup yok olmaya vesile. Yokluktaki varlığı hissetmeye vesile. Mevla'nın esmasını keşfetmeye vesile. Muhammed Mehdi aleyhisselam. Hak olandan batılı ayırmaya vesile. Birliğini her yerde haykırmaya vesile. Alemleri tevhide çağırmaya vesile. Muhammed Mehdi aleyhisselam. Kur'an ve sünneti yaşamaya vesile. Bağlandığım dünyayı boşamaya vesile. Sahabenin vardığı aşamaya vesile. Muhammed Mehdi aleyhisselam. Alemlerin sahibinin elçisi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi. Ahir zamanın nebisi, Allah'ın halifesi Muhammed Mehdi aleyhisselam. Alemlerin sahibinin elçisi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi. Ahir zamanın nebisi, Allah'ın halifesi Muhammed Mehdi aleyhisselam.